Var. Belediyeler, merkezi yönetim sadece yurttaş değil, belediyeler de etkileniyor. Peki nasıl ve şu anda durum ne? Bunları konuşacağız. Antalya Muratpaşa Belediye Başkanı Ümit Uysal yayın konuğumuz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz efendim.
Bütün izleyicilerimizi saygıyla selamlıyorum.
Şimdi Sayın Uysal, tabii bu kriz belediyeleri nasıl vurdu? Bunu da merak ediyoruz. Evet, böyle 18'e kadar çıktı, bir anda indi ama hala yüksek olduğunu söyleyebiliriz döviz kurlarının. Siz nasıl etkilendiniz örneğin? Belediyeler nasıl etkilendi?
En genel başlık bütçe başlığı. Tabii olağan bir akışa göre Ekim-Kasım aylarında bütün belediyelerimiz meclislerden bütçelerini geçirdiler. Tabii olağanüstü enflasyon şartları ortaya çıkınca doğal olarak asgari ücret umulandan oldukça yüksek belirlendi. Ve bütçelerimiz büyük oranda karşılıksız hale geldi. Ek bütçe oluşturma zorunluluğu ortaya çıktı. Kısmen çöp oldu diyebiliriz bütçelerimiz. Bütün belediyeler aynı güçlüğü yaşıyor. Ek kaynak üretmek zorundayız. Ayrıca satın almalarımızda ciddi sorun yaşıyoruz. Hani çıktığınız ihalelere fiyat verip katılan olmuyor. Önceden ihalesini yaptığınız mal tedariklerinde taahhüt edilen malın tamamlanmasında sorunlar çıkıyor. Aşağı yukarı bütün yatırımcı kuruluşlar eğer inşaat yapmak istiyorlarsa, 2022 ile ilgili böyle bir hayalleri varsa bunu çok ciddi gözden geçirmek durumundalar. Çünkü ayırdıkları para yetmeyecek şüphesiz. Ekim-Kasım aylarındaki meclisten geçen hazırlıkları Ağustos'ta, Temmuz'da yapılan bütçenin artık 2022 için bir geçerliliği yok. Çünkü ayırdığınız para bitirmeye yetecekse şu anda anca %60'a getirmeye yetebilir, yarıya getirmeye yetebilir. O da teklif alıp ihale yapabilirseniz, satın alma gerçekleştirebilirseniz ancak.
Evet. Şimdi peki sizin bulunduğunuz yer örneğin tarım açısından nasıl etkilendi bu yaşananlardan? Mesela akaryakıta çok ciddi zamlar geldi. Çiftçiliğin en büyük sorunlarından biri aslında girdi maliyetleri işte bu. Akaryakıta zam geldi. Ama şimdi gelen indirimler pompa fiyatlarına yansımıyor biliyorsunuz ki ÖTV'den düşüyor. Tabii çiftçi de zor durumda. Çiftçi zor durumda olunca çarşı pazar zor durumda oluyor. Fiyatlar el yakıyor. Bu fiyatlar düşecek mi tabii merak ediyoruz ama nedir durum örneğin şu an ilçenizde?
Şimdi çok biz hani Türkiye ekonomisini de çok yakından ilgilendiren 3 ana kısımda çok anlaşılabilir bir şekilde anlatayım ben. Kitle turizmi, resort turizm, yani şu an her şey dahil sistemiyle çok başarılı bir şekilde yürüyen, havaalanından otele, otelde dinlenme, oradan tekrar ülkesine. Bu turizm, bundan olumlu etkilenir.
Zaten rakiplerimizden daha hesaplıydık. Bir miktar daha fiyat avantajı sağlar. Doluluk oranlarını olumlu etkiler ama katma değer, karlılık, uluslararası standartta döviz bazında karlılık, onları tam yorumlayamayacağım. Yani olumlu da etkileyebilir, olumsuz da etkileyebilir satış rakamlarına bağlı olarak. Dünya piyasalarına çıkışımıza bağlı olarak. Turizmcilerimiz, otelcilerimiz ve seyahat ajantalarımız onu kahramanca sürdürüyorlar. Zaten Türkiye'mizin en fazla döviz getirisi olan alanı bu. Resort turizm, kıyılarda olup biten turizm. İkinci olmasını istediğimiz ikinci turizm, antik alanlarımıza, kanyonlarımıza, doğamıza, kent merkezlerimize, diğer cazibe alanlarımıza yapılması gereken turizm. Burada zaten uzun süredir bunu yapamıyoruz. Çok az yapabiliyoruz. Güvenli algılanmıyoruz. Gezilir, tozulur, güvenle seyahat edilir, görülmüyoruz. Ticari güvenlik, asayiş güvenliği, her türlü kaygılar var. Fuarlara gidiyoruz, görüşüyoruz hedef kitleyle. Ona dayanarak ben ifade ediyorum. Uzun süredir arkeolojik alanlarımıza aldığımız turist de çok yetersiz. Kent merkezlerimize aldığımız turist de çok yetersiz. Bu alanı ülke açısından biraz istikrarsız algılanacağımız için buradaki destabilizasyondan dolayı bu alanı olumsuz etkiler. Hani resort turizmi olumlu etkileyebilir dedik. Etkiler kesin demedik ama etkileyebilir fiyat rekabeti açısından. Genel turizmi fiyat açısından olumlu etkiler ama ülke imajı açısından olumsuz etkileyebilir. Tarımımızı olumsuz etkiler. Yani tarımda ihracatı olumlu etkiler fiyat avantajı nedeniyle ama üretim prosesini tamamen olumsuz etkiler. Gübre, ilaç, akaryakıt, diğer girdiler hepsi dövize bağlı. Arazilerimiz ekilemeyebilir. Ekilen arazilerimizde rekolte problemleri ortaya çıkabilir. Zaten dağınık yapıyoruz tarımı. Dünya hep toplu yapıyor. Hani 5 bin 10 bin dönümlük çiftliklerde yapılıyor dünyada, ihracatçı ülkelerde. Biz zaten bireysel tamamen küçücük alanlarda tarım yapıyoruz. Bu daha da işte satın almaları zorlaştırıyor. Satın almalardaki tedarik zincirini pahalı hale getiren, bütün girdileri pahalı hale getiren bir şey, bir tarım yapma şekli. Şimdi bu kurlarla bu çok çok daha güç olacak. Tabii turizmimize giden ürünleri de olumsuz etkileyecek. Evet. Yani turizmde de bir tedarik sorunuyla karşı karşıya kalmamız mümkündür. İnşallah kalmayız. Ama hani bu gelişmeler onu da etkileyecek. Yani kitle turizmi fiyat açısından olumlu, katma değer açısından tartışılır.
Gıda girdileri açısından sorunlu. Genel turizm yine fiyat açısından bir miktar olumlu da olsa ülkenin genel imajı açısından olumsuz. Çünkü Türk lirasının değer kaybı bütün dünyada sürekli haber. Tarımımız çok büyük oranda her ne kadar ihracat olumlu etkilenecek gibi gözükse de üretim süreçleri açısından tamamen olumsuz etkileyecek diyebiliriz.
Evet Sayın Uysal, şimdi önümüzde kış var. Artık kış aylarına girdik. Çetin bir kış. Aslında sadece hava koşulları değil, ekonomik koşullar olarak da sert bir kış olacak. Bu kara kışı nasıl atlatacaksınız Muratpaşa'da?
Biz sürekli çalışan aşevimiz var. Oraya tedarik sağlamak için büyük bir çaba sarf ettik. 3 aydır oraya gıda sağlamakta zorlanıyoruz. İhale yaptığımız firma ihaleyi tamamlamakta zorlanıyor. İş artışı düşünüyorduk. İş artışı yapamadık. Çünkü emtiayı o fiyattan firmanın bulamayacağı açıkça ortaya çıkmış oldu. Ama yapılanmış vaziyetteyiz. Aşevimiz zinde ayakta. Sosyal harcamalarımızı ayırmıştık daha önce Karakış Fonu. Yeni belirlenen asgari ücretlerle bu tabii farklı bütçe dengeleri oluştu. Yeni oluşan girdi maliyetleriyle farklı bütçe dengeleri oluştu ama biz hani imalat yapalım, bir an önce beton dökelim, şunu yapalım dediğimiz bir alan bırakmadık. Onları hep bu kara kışı geçirene kadar en azından erteledik. Çünkü eğer gıda sıkıntısı çekersek, insanlarımız bizden yardım isterse, temel girdilere, temel gıdaya, bazı hizmetlere ulaşamazlarsa yapacağımız betonun vesairenin bir anlamı kalmaz, asfaltın. Dolayısıyla bu kışı geçirene kadar o faaliyetlerimizi minimuma indirdik ve tamamen sosyal hizmetler, gıda tedariği ve her an iletişimde kalma, toplumla, halkla, komşularımızla onların hayat standardını koruyabilme, varlıklarını koruyabilme esaslı bir kış planladık.
Evet, şimdi konut krizi de yine önemli başlıklarımızdan biri. Evet, yani kiraya çıkacak ev bulamıyor insanlar, ev alacak zaten para yok. Bir yandan durum böyleyken bir yandan da yabancıların çok fazla konut aldığını görebiliyoruz. Bunu gözlemleyebiliyoruz. Haliyle yani onlara ucuz geliyor ve buradan konut almaya başlıyorlar. Peki böyle turistik yerlerdeki durum ne? Örneğin evet, İstanbul'da çok fazla ev alan Arap turist var. Mesela Muratpaşa'da böyle bir durum var mı? Kimler alıyor? Konut piyasası ne durumda Muratpaşa'da?
Evet. Şimdi makulden öte ucuzlamamak gerekiyor. Hani siz başkalarının ülkelerinde emlak alıyorsanız onlar da sizin ülkenizde alıyor. Bu karşılıklılık esası. Ama iktisadi olarak zayıflarsanız ve gereğinden fazla ucuzlarsanız kitlesel alımlar ortaya çıkıyor. <clears throat> Bu ekonomide kontrolsüz akışlar hiçbir zaman tasvip edilmez. Farklı sorunlar da ortaya çıkarıyor. Bizde de son bir yıldır özellikle satışların çok büyük bir kısmı yabancılara.
Resmi yabancı ülke vatandaşlarının dışında bir de çifte vatandaş olan yabancı menşeli komşularımız var. Çok çok büyük oranda gayrimenkullerimize yabancılar gelmiş durumda. Biz bunu asla barışımızı, huzurumuzu, sosyal dengemizi bozmadan çok makul bir şekilde asla yabancı düşmanlığına meydan vermeden ya da öyle duygulara kapılmadan yönetmemiz lazım. Öyle yapıyoruz. İktisadımız toparlanırsa, ekonomimiz toparlanırsa orta vadede daha dengeli, daha kontrollü, makul seviyelere düşebilir. Ama hani bu fiyatlarla ya da işte bu durumdaysanız, metrekare fiyatlarınız bu derece hani hesaplı hale geldiyse dünyadan da bir akış oluyor. Ne var bunda diyen komşularımız olabilir. %52'si resmi olarak yabancılara satılmış durumda son bir yıl içinde satılan gayrimenkullerin. Bir de çifte vatandaşlar kısmı var. Çok büyük oranda hani bir demografik nüfus değişimine sahne oluyor. Eğer bu 3-5 yıl 10 yıl daha sürerse ona göre sosyal şartlar da değişecek, idari şartlar da değişecek, her şey değişecek. Bu tip radikal değişimler her zaman biliyorsunuz değişik sorunları beraberinde getirir. Evet. Biz bunu en barışçı, en güzel, en işte ev sahibi misafir konumları da kaybolmayacak şekilde çok güzel yönetmek durumundayız. Zekayla yönetmek durumundayız. Onun çabası içindeyiz. Şimdi şunu ifade edeyim. Çok uzun yıllardır giderimiz gelirimizden fazla ülke olarak. Çok uzun yıllar gideriniz gelirinizden fazlaysa bir şeyler satarsınız, değil mi? Nasıl karşılayacaksınız? Bir ev bütçesi gibi. Nasıl karşılayacaksınız? Elinizde avucunuzda atadan kalma bir şey varsa satarsınız, öyle özelleştirmeler gibi. Ya da işte para bulabileceğiniz her yeri zorlarsınız. Ya da para kazanacak bir sistem geliştirirsiniz. Daha iyi para kazanacak, giderinizle mütenasip gelir oluşturacak, inovatif, yenilikçi, katma değeri yüksek bir sistem, bir iş kurarsınız. Para kazanırsınız. Şimdi biz bunu yapamadığımıza göre para bulmaya çalışıyoruz hep. Para bulmaya çalışmanın da sonu yok. Evet. Dünyanın çok tasvip etmeyebileceği bazı gelişmeler de olabiliyor sınırlarımızda. İşte efendim değişik para bulma yöntemleri, para akma yöntemleri geliştirilmeye çalışılıyor. Bunlar çözüm değil. Ekonominin yapısal olarak değişimidir çözüm. Milletçek birlik beraberlik içinde olmamız lazım. Siyasetin bizi ayrıştırmaması lazım. Hele hele yetkili, iktidar sahibi kişilerin çok sorumlu, milletin birlik ve beraberliğini bu güçlükleri yenecek şekilde ayakta tutacak sorumlulukta olmaları lazım. Asla Düşmanca, ayrıştırıcı tutumları geliştirmememiz lazım ki bütün ulus olarak hep beraber kol kola verip yeni bir ekonomi kuralım ve bu ülkeyi aydınlığa çıkaralım. Aksi halde böyle birbirimizi yersek daha burada konuşacağımız işte çeyreğini konuştuk. Çok çok daha fazla sorunlar olur.
Evet.
Teşekkür ediyorum ben.
Biz teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık. Antalya Muratpaşa Belediye Başkanı Ümit Uysal yayın konuğumuzdu sevgili seyirciler. Şimdi dün bir görüntü paylaşmıştık. Üzücü bir görüntü Aksaray'da.